Tekrardan merhaba dostlar. Bu dersimizde NPC'nin karakterimizi takip etmesini sağlayacağız. Diğer derslerde nasıl NPC yapılır öğrettim. O videoları izlemeden bu videoyu izlemeyin. Hazırladığımız sahnede iki tane kapsül yaratıyoruz. Bir tanesi biziz, diğeri ise NPC olacak. NPC belirlediğimiz kapsüle NavMesh Agent bileşenini ekliyoruz. Bileşenin Stopping Distance kısmına 5 yazıyoruz. Bunun amacı karakterimizi ne kadar uzaktan takip edecek algısını yaratmak için. NPC'mize takip adına bir script ekliyoruz. Script dosyası ile işimiz bittiğinde oyuncu olarak belirlediğimiz diğer kapsüle isim verip Rigid Body bileşenini ekliyoruz. Rigid Body'nin Constraints özelliğine Freeze Position'dan Y kısmına tik atarken Freeze Rotation'dan hepsini işaretliyoruz. Şimdi ise karakterimize hareket adına bir script oluşturalım.
Bu script dosyası ile de işimiz bittiğinde Nav Mesh Surface ekliyoruz ve Bake butonuna basıyoruz. Kamerayı artık oyuncunun bir bileşeni yapabiliyoruz. NPC'nin script dosyasındaki hedef değişkenine oyuncuyu atıyoruz. Ve son. İşte bizi takip eden bir arkadaşımız oldu. Bu videomuz şimdilik bu kadardı. Bizi takip etmeyi unutmayın. Daha çok böyle videolar gelecek.